Arkadaşlar merhaba. Balkona sürgülü kapı yaptık. Ee, normal menteşeli kapı burada masa falan koyduğunda problem olur diye sürgülü kapı yaptık. Şimdi onu size göstereceğiz. Oğlum bir kapatır mısın? Şu anda açık hali. Evet. Gayet de kullanışlı. Hiçbir yer kaplamadan. Şimdi yakından da çekeceğim ama bir de aç oğlum, tekrar göster. Aynen. Şimdi oğlum e, sürgü şeyi aç. Öteki tülü aç. Ötekini de aç. Komple hepsini aç. Yani aynen. Ötekini de. Yani böyle komple açılmış oldu. Şimdi normal demir kapıyı kapat bakalım bir. Evet, kapat onu. Evet, şimdi kilit yerini de göstereyim. Bu duvarın dibinde diye ben bunu şöyle şöyle bir şey yaptım. Hani burada engel olmasın diye böyle bir kilit sistemi yaptım. İsteyen istediği şekilde bunu yapabilir. Bu böyle. Bu arada misafir de var. Ses çok geliyor. Yukarıya, bu bir sır değil zaten. Yukarıya bir tane köşebent yaptım. Arasında çalışıyor. Buraya açmak için bir tane C yaptım. Aşağıya da bir tane köşebent. Köşebentin üzerinde sistemi çalıştırıyorum. Bir uzaktan açsana böyle. Aç oğlum. Eline dikkat et. Köşeye gelmesin. Aynen bu şekilde. Arkaya da duvarı patlatmasın diye bir tane yine dayama olarak köşebent koydum. Şöyle siz kendiniz bir şey koyarsınız. Son kez kapat oğlum.
İyi de kimse yanaşmıyor ama.